Hepinize merhaba. Bugün sizlere İstanbul'daki 4 ilçeyi tanıtacağım. Bu ilçelerin hepsi Asya yakasında. Anlatacağım ilçeler Ataşehir, Kadıköy, Üsküdar ve Ümraniye. İstanbul'da toplam 39 ilçe var. Fakat bu 39 ilçedeki tüm güzellikleri ve sıkıntıları 5 dakikaya sığdıramayacağımız için 4 ilçe anlatmaya karar verdik. Bu ilçelerde farklı farklı durumlar ortaya çıkıyor. Bir sürü tarihi miras, bir sürü sorun. Bunların hepsini size sırasıyla anlatacağız. İlk olarak Kadıköy'den başlıyoruz. Kadıköy'de bir sürü yeme içme alanı, müze ve cadde var. Bunları Kadıköy'ü gezerek görebilirsiniz. Kadıköy'de ulaşım imkanları da gayet fazla. Kadıköy'den M4 yani Kadıköy Sabiha Gökçen Havalimanı metrosu ve Marmaray geçiyor. Kadıköy'de bir sürü gezilecek görecek yer olduğu gibi sorunları var. Sorunlarından başlıca biri kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşümde binaların yapı stoğu genellikle eski oluyor. Kadıköy'de yapı stoğunun en eski olduğu ilçelerden biri. Kentsel dönüşüm konusunda halk endişeli. Zemin de kötü. Belediye başkanı ise Mesut Kösedağ. 470 bine varan nüfuslu Kadıköy'de kentsel dönüşüm için hızlıca adımlar atılması gerektiğini düşünüyoruz. Kadıköy'deki yolculuğumuzu tamamladıktan sonra ikinci ilçemiz olan Ataşehir'e geçiyoruz. Ataşehir kule bakımından oldukça zengin bir ilçedir. Ataşehir dersek kulelerden bahsetmemek olmaz. Ataşehir Anadolu yakasının kule ve AVM konusundaki rekortmen ilçesidir. Aynı zamanda Ataşehir'de bir sürü otel bulunur. Ataşehir'de genelde gelir seviyesi yüksektir. Yüksek katlı plazalar ve lüks evler bulunur. Ama bazı bölgelerinde yine de tek tük gecekondulara rastlamak mümkündür. Ataşehir'de en büyük özelliklerden biri de Türkiye'nin en büyük süpermarketi olan Carrefour'da Kozyatağı Ataşehir sınırları içerisinde yer almaktadır. Ataşehir'in nüfusu 413 bin olup belediye başkanı Onursal Adıgüzel'dir. Ataşehir, Batı Ataşehir ve Doğu Ataşehir olarak ikiye ayrılmaktadır. Bunun en önemli sebebi çevre yolunun Ataşehir'in tam ortasından gitmesidir. Aynı zamanda buradaki alışveriş merkezlerinden bazılarının adları şöyledir. Metropol İstanbul, Palladium, Brandium, Novada gibi alışveriş merkezleri vardır. Outlet olaraksa Optimum'u örnek verebiliriz. Ulaşım imkanları Kadıköy kadar olmasa da yine de sağlamdır. Burada 2025 yılında tamamlanacak olan Göztepe Ataşehir Ümraniye metro hattı geçmektedir.
Ataşehir'i de geçtikten sonra sıradaki durağımız Ümraniye. Ümraniye 725 bine varan nüfusuyla hem şu anda anlattığım en büyük ilçe hem de Türkiye'nin en büyük 11. ilçesi konumunda. İstanbul'da da sıralamada önemli bir yer arz etmekte. Ümraniye'deki yapı stoğunun büyük çoğunluğunu gecekondular oluşturmakta. Buna rağmen bazı lüks yerleşimleri de yok değil. Ümraniye'de 3 tane alışveriş merkezi var. Meydan, Buyaka ve Akyaka Park. Bunun yanında Türkiye'nin en büyük Ikea'sı olan Ikea Fatih Sultan Mehmet de Ümraniye ilçemizdedir. Ümraniye denize kıyısı olmayan bir ilçedir. Ümraniye'nin nüfusu 725 bindir. Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım'dır. Ulaşım imkanı olarak da zengindir. Hem M5 yani Üsküdar Samandıra Merkez Metrosu'nun üstünden geçmektedir. Hem de 2025 yılında yapılacak olan Göztepe Ataşehir Ümraniye metrosunda da kendi durakları bulunmaktadır. Ve sonunda geldik bizim şu anda olduğumuz ilçeye, yani Üsküdar'a. Üsküdar anlatmaya kelimeler yetmeyen bir ilçe. Ancak kısaca şunlardan bahsedebiliriz. 518 bin nüfusa sahiptir. Denize kıyısı vardır. Üç gelirlere hitap etmektedir. Belediye Başkanı Sinem Dedetaş'tır. Üsküdar'da bir sürü müze vardır. Bunlardan bazıları Beylerbeyi Sarayı ve Hababam Sınıfı Müzesi'dir. Ulaşım imkanı olarak da M5 metrosu ve bakanlığın şu anda yaptığı M14 yani Altunzade Bosna Bulvarı metrosu yer almaktadır. Bu metro ileriki zamanlarda Küçüksu'ya kadar uzatılacaktır. Evet, işte bu dört ilçeyi iyi özellikleriyle ve kötü özellikleriyle birlikte derledik. Çok güzel bir video oldu, belgesel oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.